Melih Altınok, Sabah gazetesi. Neye niyet, neye kısmet. Dün Tel Aviv ve Washington'ın İran'ın nükleer kapasitesiyle ilgili istihbarat analizlerinin bir süredir örtüşmediğinden bahsetmiştim. Netanyahu Tahran'a ha bugün ha yarın nükleer bomba yapacak derken ABD istihbarat raporlarında İran'ın henüz aktif olarak nükleer silah üretmeye çalışmadığının tespit edildiği ve bu hedefe ulaşmasının en az 3 yıl sürebileceği ifade ediliyor. Nereden mi biliyorum? ABD Ulusal İstihbarat Direktörü Tulsi Gabbard'ın yalancısıyım. Zira Mart ayında kongrede açık açık İran'ın şu anda nükleer silah yaptığına dair herhangi bir belirti yok. Ülkenin dini lideri Ali Hamaney 2003'te askıya aldığı silah programını yeniden başlatmış değil demişti. Hatta Başkan Trump da Gabbard'ın ne dediği beni ilgilendirmiyor. Bence nükleer silaha sahip olmaya çok yaklaşmışlardı diye kendisine cevap vermişti. Gabbard geçen pazar günü Trump'ın ulusal güvenlik konularını görüşmek üzere kabinesindeki üst düzey yetkililerle yaptığı kapsamlı toplantıya davet edilmemişti. Üstünün çizildiğinden bahsediliyordu. Bayan Tulsi bir anda 180 derece dönmesin mi? Şimdi dürüst olmayan medya tanıklığımı kasıtlı olarak bağlamının koparıyor ve bölünme yaratmanın bir yolunu sahte haberlerle yayıyor. Amerika, İran Meclisi sonuçlandırmaya karar verirse haftalar veya aylar içinde nükleer silah üretebileceği bir noktada olduğuna dair istihbarata sahip. Başkan Trump bunun olmayacağını açıkça belirtti ve ben de katılıyorum diyor. Gabbard 18 farklı Amerikan İstihbarat Kurumu'ndan gelen verileri, analizleri doğrudan başkana sunmakla görevli üst düzey bir yetkili olarak seçildiğinde kendisini dürüst diye övmüştü. Çünkü Amerika'nın Orta Doğu'daki müdahalelerine karşıydı ve Trump'ın derin devlet dediği istihbarat kurumlarına karşı da son derece mesafeliydi. Haklısınız. Koskoca ABD başkanının direnemediği yapıya bir bürokrat nasıl kafa tutsun? Yola savaş karşıtı olarak çıkan Gabbard'ın kaderinde Saddam'ın kitle imha silahlarının bulunmamasını kanıtının yokluğu, yokluğunun kanıtı değildir diye izah etmeye çalışan Donald Rumsfeld'i düşünmek varmış. NBC News'e konuşan üst düzey eski bir istihbarat yetkilisi, demir kubbe sisteminin İran füzelerinin yalnızca %65'ini engelleyebildiğini söylüyor.
Bu oran saldırıların başında %90'mış. İran'ın kullandığı yeni nesil füzelerin gelişmiş yönlendirme sistemleriyle hedeflere daha isabetli ulaştığını belirten yetkili, düne kadar füzeler düşmeden 10 ila 11 dakika önceden erken uyarılar alıyordu. Ancak bu sabah bu sayı 6 ila 7 dakika arasına düştü diyor. İsrail'in demir kubbede kullandığı pahalı mühimmat da hızla azalıyor. Maliyeti ise cabası. Şüphesiz Netanyahu'ya destek gelecektir. Ama ne olursa olsun demir kubbe efsanesi çöktü. Bu konu hakkındaki düşüncelerinizi yoruma bırakırsanız sevinirim efendim.